Bir adam ilahi görüşüyle dünyanın en gelişmiş makinesini gördü. Yanında duran yönetici patrona dedi ki, "Efendim, makine tamamen bozulmuş. Yeni bir makine getirmek yüz milyon dolar tutacak." O sırada sessizce duran adam sakin bir sesle, "Ben bu makineyi tamir edebilirim," dedi. Bunu duyan herkesin yüzünde bir sessizlik hakim oldu. Yönetici hemen karşılık verdi. "Bu dünyanın en gelişmiş makinesi. Birçok büyük mühendis çağırdık ama hiçbiri tamir edemedi." Patron ciddi bir şekilde sordu. "Gerçekten tamir edebilir misin?" Adam tereddüt etmeden, "Evet, ayrıca kasıtlı olarak kim bozduğunu da bulacağım," dedi. Bunu duyan yönetici güldü. "Eğer tamir edersen sana on milyon vereceğim." Herkesin önünde adam bu şartı tereddütsüz kabul etti. Direkt makinenin arkasına gitti, rahatça küçük bir sinyal vericisi çıkardı ve dedi ki, "Bu makineyi bozan şey bu ve buraya yerleştiren de bu yönetici." Bunu duyan yöneticinin rengi soldu. Vericiyi kapmak için öne atıldı. Ancak adam onu hemen engelledi ve makinenin düğmesini açtı. Bir sonraki anda makine tıpkı önceki gibi çalışmaya başladı. Bunu gören yönetici korktu ve mecburen milyonlarca doları adamın hesabına transfer etti. Hayatında ilk defa hesabında bu kadar büyük bir meblağ gören adamın gözlerinde mutluluk parladı. Yönetici öfkeyle titreyerek sessizce oradan ayrıldı. O sırada bir kadın adama bakıyordu ve aniden onu daha önce bir yerlerde gördüğünü hissetti. Aslında sadece bir gün önce adam stajyer doktordu. Kadının garip bir hastalığı vardı ve hiçbir doktor onu iyileştiremiyordu. Ancak bu stajyer doktor ilk bakışta kadının beyninde gizli bir parazit olduğunu anladı. Herkes ona bağırıyordu. "Boş yere uğraşma, sen sadece bir stajyersin." Ama o onları dinlemedi. Gümüşten küçük bir iğne çıkardı ve kadının alnına sadece bir kez hafifçe bastırdı. Parazit hemen dışarı çıktı. Odadaki herkes şaşkına döndü. Kadın iki dakikadan kısa sürede kendine geldi. Ama teşekkür etmek için ayağa kalktığında stajyer çoktan gitmişti. Abone olun, sonraki bölüm yakında geliyor.